Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ajan Colt alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 80 taşım var.
İlk defa bu. Diğer videoda da şey almıştık. Adı neydi?
Brawl Pass.
Aynen arkadaşlar. Montaj Stars lütfen al bizi.
Aa,
Videoya girmeden önce. Bakın bu arada karakterlerimiz böyle. Evet, Gale çıkmadı. Pam çıktı.
Pam çıktı. Gördüm.
Hem de nereden? Buradaki herkese verdiği kutudan.
Şurada. Aynen. Bu arada altındaki
Ve Ege arkadaşlar D4 R R Y 1 çıktı.
<coughs> o da Daryl'ın kostümü tabii ki, yani öyle bilmeyen de ne bileyim.
Ege'ye çıktı o, Brawl Pass'ten değil kesinlikle. Bu arada arkadaşlar Ajan Colt almayacak.
Aynen.
Ben ona troll yapacağım. Bugün bunu alacağım. O mega kutuyu alacağım. Aa, 49 elması da vardı ama keşke onu alsaydı.
Evet arkadaşlar.
Ya arkadaşlar.
Ajan Colt aldık.
Ajan Colt.
Ajan Colt çıktı. Ve bunu da deneyeceğiz.
Dur bekle. Şey alalım, şey ekran görüntüsü.
Dur, öyle alınmıyor.
Ah, aldım aldım.
Aa, öyle de alınmıyor.
Nasıl aldım?
Bırak.
Al, arkadaşlar alsın bu çocuk. Uf, ses de çok güzeldi ya.
Bence de. Artık hiçbir şey alamayız. Oh be.
Bir elmasımız var.
Bir elmas da ne alınır?
Keşke şunu alsaydım ya.
Ya nasıl alayım? Hayır, almazdım. Ve Ajan Colt'ta birazcık maça başlayalım. Ya bağlamayacağız.
Arkadaşlar Gmail'i gösteriyorum.
Hayır.
Gmail gösteriyorum.
Oh, Gmail gösterilmiyormuş. Oh. Bir an korktum. Eğer orayı da keserdim. Gösterseydi.
Bence gösterildi.
Nerede lan?
Bence ilk ben.
İlk ben oynayayım lütfen. Tamam, ben oynayayım, teşekkürler. Arkadaşlar birazdan da mega kutu videosu gelecek. Onun da videosunu çekeceğim.
<laughs> Gelmeyecek arkadaşlar.
Mega
Biz kasamıyoruz.
ya da kasacağım. Açacağım.
Oha, saçına mermisine bak.
Person, person, person.
10 rütbede ajan koltuğu olan değişik çocuk.
Talemi yaşı dure.
Kaç rütbe lan?
10. Person, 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 person.
Yani kaç seviye diyecektim ya.
7. Uy,
Uf, büyük ulti.
altındaki şeyi gördün mü? Ulti atarken.
Evet, çok güzel.
Person, person, person. Bir de ultiyi güzel.
Çaldı adam.
Gır.
Sinirlenseydin keşke.
Çok sevindim. Family dead.
Bence git adamı öldür. Çünkü senin ajan koltuğun var. Senden korkmalı o.
Family, family, family.
Bayağı güzel. Böyle şapkası var arkasında.
Şöyle de göstereyim.
Saçını bağlamış.
Şöyle dönük bu
Arkadaşlar biz YouTuber değiliz ama Rolpes'imiz var.
Ama da biliyoruz.
Ajan koltuğumuz var.
Acaba ne?
Oh.
Şimdi de Aydın oynayacak.
Bu arada beleş değil arkadaşlar, para yatırıyoruz.
Aynen. Bu arada görev de oluyor Colt'un.
Ve büyük kutuyu açıyorum Ege.
Arkadaşlar ben... Oha oldu mu?
Lan 5 tane kalmış ya. Olmamış, 5 tane kalmış. Dur bekle. Arkadaşlar bir videoyu durdurup mega kutuyu. Montaj istersen al beni.
Daha çıkacağız belli mi değil de.
Az önce pem çıktı ya.
Montaj. Yani.
Yuh. 2 altı. Ve 130 altın var.
Aynen.
Ege'nin 130 altını var. Video konusu.
Aynen.
<laughs> Şimdi arkadaşlar, şimdi ben Colt'la oynayacağım. Ben oynatmadı bu çocuk. Ben sevmiyorum.
Kendisi istem. Ya he. Arkadaşlar 20 lira 20 lira şeyli videosu gelebilir.
Böyle şartlar. Bu arada arkadaşlar bekleyin. Bekleyin. Hava atıyorum arkadaşıma, bekleyin. Arkadaşlar havamızı attık, ona da Colette çıkmış. Biraz biz de kazık yedik.
Yo. Hayır ya, Colette'den ne var?
Ne var?
Kupa kasayım yeter.
Ya boş yapma ya.
He.
Bakın pen var. Oh, yazık sana, Colette çıkmış.
Ya.
Ya boş yapma lan. Lan yazma.
Ben soru işareti ne alaka? Yanlışlıkla koydum arkadaşlar, kendisi koydu. Hayatta ben koymam.
<laughs>
<sighs> Aa, arkadaşlar kulübümüze gelin bu arada.
Gelmenize gerek de yok.
Ne var? Solma pis.
Ha var mı? Tamam.
Aa oha lan, ismimi kim değiştirdi?
Arkadaşlar gelin.
Lan?
Senin ismin hangi renkti?
Bu değildi. Kerem mi?
Turuncu değil miydi?
Yok. Oğlum ben yapmadım, sen mi yaptın?
Hayır. Bende hesap yok. Ama şey hani Brawl Pass var ya ondan.
Hayır şey yapar. Ha, aldığında direkt mi veriyor?
Evet biz yapmıyoruz.
Kupa kasayım yeter. Ya boş yapma ya. Neyse arkadaşlar.
Bir boş yapma lan. Orada da bir TikTok çektim. Bekle, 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 bekle.
Gene videoyu kapatmıyorum. Tamam.
Hayır, hayır, tamam, tamam.
Tamam.
Ben de oynayacağım.
Tamam.
Ben de oynayacağım.
Tamam oyna.
Şşş.
Arkadaşlar bu arada mega kutu açtım.
Arkadaşlar mega kutu açtım videosu da var. Brawl Pass aldım videosu da var. Bugün 3 tane video yolladı.
Yayında.
Çocuk çok emek veriyor. Çaktırmayın, hepsini ben kastım. Sonra kendi içeriği olarak paylaşıyorum.
Arkadaşlar bu arada 25 rank kod videosu 5 ay sonra gelebilir.
Ay! 5 ay var daha. Ama bu hesapta arkadaşlar sadece Colt kasacakmış. Çocuk bana öyle söyledi. Çocuksun bu arada sen.
Evet. Çocuk adam dem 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 çocuk adam. Bir de bak. Ah, ah.
Ya dur ya, bir dur bir dur. Ben oyun arkadaşlar kardeşim kolumu çekiyordu da.
Unutuyor.
Aydınların evindeyiz arkadaşlar bu arada.
Çaktırma kardeşim. Ha var. <laughs> Ablam var.
O senin kardeşin, evet.
Kardeş. Tamam bekle.
Neyse tamam.
Bekle bekle. Arkadaşlar evet ben oynamadım yani. Kuzenim oynadı. Yanlışlıkla kuzenim. Videoda değilmişiz. Videoda başlatmayı unutmuşum.
Hayır hayır Aydın.
Aa, bekle. Videodaymışız. Kır. Görmedim adamı. Öl.
Aa, altından çok güzel.
Geber. Arkadaşlar ben nasıl bir proyum yani?
Nasıl ölecektin?
Ben nasıl bir proyum?
Böyle bir proluk yok. Bir kill aldı diye hemen ya. Bir de Rosa öyle düşün.
Ve içindeyim adamın.
Aynen.
Ama arkadaşlar Colt var yani.
Arkadaşlar mega kutu açılımı gelecek. 5 dakika sonra.
Arkadaşlar yalan söylüyoruz.
Ya atacağım, cidden atacağım.
Arkadaşlar dışarıda videoların gelmesi için. Arkadaşlar bu videoya 15 like gel. Dondu, sen de gördün. Arkadaşlar bu videoya 15 like gelsin. Dışarıda Ege ile birlikte arkadaşımızın kafasına buz attık diye video çekmeyeceğiz.
Tabii ki de.
Ama dışarıda bir video çekerim ben.
Neyse arkadaşlar.
Çekeriz yani, değil mi? 15 değil hatta 3 like istiyorum.
3 atarlar canım.
Olsun olsun çekerim, daha güzel işte.
Aynen aynen. Tamam. 3 like bekliyoruz. Atın yani. Uy ismim bak. Arkadaşlar ben bir şey...
Uf. Arkadaşlar ismini şu çocuk değiştirsin mi?
Aynen bekleyin. Hatta videoda mı değiştireyim?
Yok hayır, şey olsun.
Hayır, videoyu durduracağım. Tamam bekleyin.
Dur.
Evet
Arkadaşlar Gmail'ine kışkırtma yaptım. Dur burada söylemeyeyim. Arkadaşlar kışkırtma yaptım. Bu videodan sonra konuşabilirsem bu videodan sonra alacağım Kedi Stars'ı ve bir kışkırtma yapacağım. Bunu da yayınlamayacağım. Öylesine kendi aramda yapacağım. Şaka yapıyorum arkadaşlar, benim kanalım. Ama yine de benim kanalım yok artık arkadaşlar. Yayın kanalda açmayacağım. Ama yayında yapacağım. Usta Aydın. Evet, Usta Aydın bir yana. Takip edin.
arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Evet arkadaşlar. Ben hiç Ege kışkırtma da yapmayacağım. Kedi Stars'ta da DGA'da da. İkisini de almayacağım zaten. Değil mi Ege?
Evet arkadaşlar bugünlük video hesap paylaşımı yasak.
Vermez o bana zaten. Yer.
Evet arkadaşlar yasak.
Yasak.
Bugünlük
Bana videodan önce diyordu vereceğim diyordu da. Vermeyecek herhalde.
ya he tamam veririm da yani onlar bana.
Ver evet ver.
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videolara görüşmek üzere.
Kesin sildir.
Bye bye.